Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda ormanda Fiddle oynuyoruz. Sizlere Fiddle nasıl oynanıyor onlardan bahsedeceğim ve en son buff geldikten sonra şu an Senpai'de Fiddle'ın yüksek elo'da win rate'inin yüzde yetmişin üstünde olduğunu görüyorum. Yani Fiddle win rate'i bayağı artmış. Bu arada Elis demeyin. O da artmış, belki videosunu yaparız. Ben de videosunu yapayım dedim. Tek başıma başlayacağım ormana. Sabah akşam Fiddle oynayan birisi değilim ama gayet iyi oynayacağımı düşünüyorum. Şimdilik burada bu ikisini beraber almaya çalışacağız. İnşallah alırız. Hadi hayırlısı. <laughs> Oğlum tekte yaptım lan. E, güzelmiş arkadaşlar. Her neyse bu ikisini, yani Fiddle'da nereden başladığınızı göstermek istemiyorsanız arkadaşlar bu ikisini bu şekilde tek başınıza alabiliyorsunuz. Değişik bir ses çıkarıyor bu arada Fiddle ya. Her neyse aldım değil mi? <laughs> Eyvallah kardeşim. E açacağım. Devam edelim. Dediğim gibi nereden başladığınızı göstermek istemiyorsunuz. Şu şekilde böyle ikili başlayabiliyorsunuz. Fiddle'a gelen buff'lar ise şu şekilde. Ultisinin hasarı artmış. Base hasarı artı A P kastıkça yüzde iki yüz yirmi beşini alıyordu A P'nin. Onun yüzde iki yüz ellisine yüzde yirmi beş A P buff'ı da gelmiş. Gayet güzel. Bununla beraber Q'suna sıfır virgül yirmi beş saniye daha buff gelmiş arkadaşlar. Aa, alamayacağım diye çok korktum. Şimdi devam edelim. Normalde Q'yu açmayıp W'ye bir kere daha verip öyle gitmek lazımdı. Birazcık sonradan kafa çalıştı. Ama sıkıntı yok. Şöyle full clear atacağız abi. Let's go. Aa, bot lane direkt ölmüş bile lan. Bari Q'yu da atalım hasar için. Şunu da aldık mı buradan devam edebiliriz. W açsaydım şu an çok daha hızlı dönmüştük. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Geldim, geldim. Bunu yapmak zorundayım. Zorunda değilim. At Q'nu, adamsın sen. İlk önce bunu, sonra bunu, sonra böyle nice. Ya şimdi şurada şöyle arkadaşlar, bu arada Karasat girdim. İlk vuruşta girebilirdim. Karasat deneyeceğim. Ya orman dönmektense bu tarz bir hareket yapmak daha mantıklı. Yani rakibi geri düşürdük. Tamam ben de farmlarımı alamadım ama şu an çok çok daha iyiyiz. Şuraya flash Q atarsam bence bir kill daha geldi. Yetişirse. Kaldır havaya, adamsın sen. Bunu şimdi kesmen lazım. Ignite'ın da var. Adamın dibisin sen. Hoppa. Afiyet olsun kardeşim. Hak ettin bence. Nice. Şimdi oynanış Fiddle'dan bağımsız. Mesela oynadığım karakterin yeteneklerini nasıl kullanacağımı düşünüp oynadım. Mesela O T P falan değilim. Ama genel orman main birisi olarak <laughs> belli oldu değil mi? Orman main birisi olarak nasıl bir rotasyon çıkarmam gerektiğini bildiğim için gayet güzel killlerimizi aldık. Şu an amacımız direkt altıya kasmak olacak. Sıçram yok. O yüzden altıya rushlayıp oynasam süper olur diyorum ben. Şuna vurdum bir tane. Hoppa. Yani sürekli kayıtlıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Kayıtlıya kayıtlıya ormanı dönüyoruz. Buna şey atlama gerek yok sanırım. Dur bakayım. E vurayım. Sonra W ile devam edelim. Belki bot lane'e gank atarız. Adamların oynayışına göre. Tamamdır. Manım bayağı bir harcadım ama Q ve W atsam yeter. Şunu kesmelerini isteyeceğim. Giremiyorum. Nice. Şu an ne yapılır? Şu bir pembe totem olduğu için aynı zamanda bunu attım buraya.
Yani bence rakip agresif birazcık oynar. O yüzden burada bekleyebilirim diye düşünüyorum. Swain büyük ihtimalle bu çalıya girecek E atmak için. Sonrasında hamlemi yaparım. Ya Lux Q atacak ya ben atacağım. Ya da ben base atacağım arkadaşlar. Yani bu kadar da ping atıp küfürbaz gibi oynamana gerek yoktu güzel kardeşim ama anlamadım. Neyse. Bu arada Diana'yı topta gördüğüm için onun ormanını da alabilirdim. Lux kendini çok iyi sanan bir arkadaşımız olduğu için mute'ladık. Siz de böyle oyunculara karşı moralinizi, mentalinizi bozmamak için mute'layabilirsiniz. Sonuçta oyun oynuyoruz ve eğlenmemiz lazım. Sevgiler. Bu arada videolar hoşunuza gidiyorsa bir like atarsanız sevinirim. Telefondaki arkadaşlar bak hep söylüyorum. Yukarı kaldırıp direkt tak like devam. Let's go. Şimdi altıya kasmaya devam edeceğim. Aa, bunu çalmış adam. Pezo'ya bak, ne ara çaldın lan? Neyse ben geri döndüğümde büyük ihtimalle golemlerim de çıkmış olacak. Sıkıntı değil. Ama normalde Diana yukarıda diye onun ormanını almam lazımdı. Çalıdım iyiyim diye alamadım. Diyeceğim ben buraya geldim. Flash'ım yok. Ayakkabım olduğu için hızlı kayacağım. Geri çık, Diana geldiğinde geleceğim ben oraya. Neyse. Diana Pezo'su hala base atmadı ve şurada gösterdiği için ben artık onun ormanını almak istiyorum arkadaşlar. Çok da geç kalmasın. Alalım. Aynen öyle. Hatta base attım bilmiyorum ama mavisi de çıkıyor. Aynen öyle. Mavisi de çıkıyor, onu da alacağız. Şuna bir tane vurduk. Şuna bir tane vurduk. İkisini beraber çekiyoruz. Diana base'den geldiğinde hiçbir şey bulamayacak. Çok güçlü bir ormancı olsaydım büyük ihtimalle... Bir saniye arkadaşlar. Diana'yı geldiğinde keserdim ama kesebileceğimi sanmıyorum. Hoppa. <laughs> Nice. Ben Fiddle'a dalacağım ya. Şey, Fiddle'a dalacağım ne ya? Ezreal'a dalacağım abi.
Piçtir piç.
Oh, görüşü yok. Vur onu. Geldim. Hop, silence'ı yedi. Artık hiçbir şey yapamaz. Nice hocam. Nice nice nice. Şimdi takım arkadaşlarımdan yardım isteyip ejderi almalıyız. En yakın zamanda. Ben ejdere gidiyorum. Büyük ihtimalle Diana da gelebilir. Çünkü mavisini bulamayınca bana bakacaktır diye düşünüyorum. Aynen öyle. Ve bunu da keseriz. Q'mu bekletiyorum. Takım arkadaşlarım geldiğinde <laughs> vuracağım. Hop. Tamam. Çok güzel. Bence Yasuo onu keser ya. İyi ki diğer tarafa atmadı beni ya. Ya Yasuo kesemedim onu. Hop, silence. Neyse. Şimdi birazcık gecikti takım arkadaşlarım arkadaşlar. Normalde Diana kill'i lazımdı. Q'muzu da iyi beklettik ama yapacak bir şey yok. Şu anda ne yapabilirim? Diana'nın canı çok az. Herkes niye böyle hemen ping atıyor? Bence karşı kuşları alıp daha sonrasında bütün kendi ormanımı dönebilirim. Çok mantıklı. Rakip orman varsa kesinlikle ilk önce ona yönelmenizi öneririm arkadaşlar. Sarıyor.
Sarıyor. Güzel.
Rakibi geri düşürmek önemli. Bunu unutmayın. Ben bunu aldım çıktım. Kırmızısına gidersem kendisi de gelecek. Gerek yok. Şimdi adama bir level farkı atmış olacağız kendi ormanımı dönünce. Ne güzel oynadık ya. Şuraya şunu atıyorum. Bakayım bir daha yapabilecek miyim? <laughs> İlki şans gibiydi birazcık. Yo, şans değil yetenekmiş abi. Bu ikisini de alabiliyorum. Nice. Nice. Bu arada Scuttle çıktı. Scuttle'da da acil oynamalıyız. Hadi.
Direkt Scuttle'a gideceğim. Şu an W'ye bayağı bir verdik. Q'ya da vermeye başlamam lazım. Yine W'ye verebilirdim ama. Hoppa. Ah, kestik, nice. Top lane'e geldim abi. Biraz geç mi geldim bilmiyorum ama. Yak. Adam bildiğin yok etti kardeşim. Ben şu an onu keser miyim? Bence keserim. Bence keserim ama gerek yok. Bunu kaptırmak istemiyorum. Direkt almalıyım. Diana çok büyük ihtimalle bakar buraya ya. Bakalım. Ya Poppy'yi vururken keseceğiz kuleye. Nice. Hoppa. W'ye verdim. Ben kalkanım bitmeden sana vurmayı düşünmüyorum. Yok artık. Yok artık. Ben öldüm arkadaşlar. Nice. Bu arada şey bana geliyor. Tam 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 kaçtım galiba arkadaşlar. Ben buradan kaçarım. Bakayım bu ben sanacak mı bunu? Totem taklidi yapabilirdim ha. Neyse iki bin dört yüz para var, ben kaçtım, bay bay. Şimdicik. Mesafe kapatmak için kesinlikle bu eşyayı alıyoruz. Hareket hızı veriyor, mesafe kapatmamızı sağlıyor vesaire. Güzel. sekiz buçuk level'ım, Diana yedi. Direkt düz bir level fark atmışızdır adama. Bu arada Yasuo da... Oy adamsın lan sen. Ay! Valla ben onu kesemeyebilirim ya. Bu direkt kesemem yani. Şu ikisini de beraber alabiliyorsun ama bu daha zor. Oğlum ben hep tekte atmaya başladım bunları ya. Chat. Arkadaşlar. Dur geldim ona, tamam. Da yani kesemem ki. Q'su var, W'su. Uçayım mı adama karşı? <laughs> Büyük ihtimalle yetişemeyeceğim ama yine de belki. Neden olmasın yani. Ultim geldiğinde bu adamları sıkıştırmış olacağımız için. Hop fear yedi. Şu an bir daha fear yiyemiyor pasifimden dolayı. Geldim. Yapma be. Ölmeleri şart arkadaşlar. E'mi bekliyorum. Al bunu Yasuo. Adamsın sen.
Adam ya, adam ya.
Şurayı da ittirmeye yardımcı olalım. Nice nice nice. Bir de pingleri geri çeker umarım üstümden. Eşya bittiği için base atalım. Ultim de yok zaten. Şimdi orman dönmeye ve objektif oynamaya devam. Yani gayet clean bir şekilde fiddle oynuyoruz. Bu arada rünlerden bahsetmedim size. Maç başında Ekrem yine koymuştur. Bu arada Ekrem her videoya koy.
Tabii efendim.
Wolf Team'e gelmişiz. Wolf Team'de doğmuşuz.
Karasat belden aşağı buradan hazine avcısı girdim. Ulti şapkası da girebilirsiniz. Altın için girdim. Şuradan bekleme süresi, buradan bekleme süresi aldık. Devam. Bana çarpar mı? Çarpmadı, güzel. Yani kendimi göstermemeye çalıştım. Çarpmadığı için iyi oldu. Belki roket kemerle yetişirim. Yok, yetişemiyorum.
Biri mi var lan? W her geldiğinde sendeyim kardeşim. Ay. Nice. Nice, nice, nice. Bu minyonları normalde ittirmem lazım bence. Ama şimdi büyük ihtimal bana pingleyecekleri için ittirmiyorum. Son vuruş attım hep. Çünkü gelene kadar zaten kaybedecekler. Görüş almaya devam. Bence ejderi oynamalıyız artık. Bir şeyler oldu. Ulti atmazsa çok iyi. Ödüm koptu arkadaşlar. Bir canları geri emelim. Ulti beş saniye. Ne yapıyor lan o öyle? Çarpsaydı ulti atardım üstüne. Yardım istiyor Pezocan da. Arkadaşlar ben canımı toparladım. Diana da benim kuşlarımı aldı muhtemelen. Ona doğru gideceğiz. Yo, Diana bota geri dönmüş. Geliyorum geliyorum, beni bekle. Anivia var, win var adam. Anivia O T P belli ki. Q'mu hop. Oğlum adam daha hızlı koşmaya başladı. Aldın onu. Adamsın sen. Adamsın da artık biri yardım etsin, şu ejderi alalım, gözünüzü seveyim ya. Burada beni de on bir yap. O kadar kill aldım. Hem hızlı pushlattırayım sana. Gayet güzel, hem öğreteceğim güzel bir video oldu be. Nice. Bu arada üzerime mavi buff gelmiş. Büyük ihtimalle Diana'nın mavi buff'ı. O yüzden mavisine bakmayacağım. Almışız zaten. Bu arada oyun bana bakıyor sanırım. dört sıfır dördüz. Takım sıkıntıda. Buna iki tane vur be kankam. Vallahi iki tane vur, Diana gelecek ha. Ya tamam, keseceğim onu da, bir dakika. Ah. Nerede roket kemer atayım sana? Huh. Hemen base'e gidip mavi tarafıma gitmem lazım. Yoksa hepsini kaptıracağız. Şimdi eşya Zhonya olur. Gölge alev olur. Mejai olur. Ben Zhonya'ya gideceğim. Hatta şöyle yapalım. Mejai artı küçük Zhonya. Let's go lan. Bak gelmiş Diana. Biliyordum gideceğini ya. Yetişemedik. Geliyorum da yetişemem. Aa, çarpmadı. Maalesef çarpmadı. Shutdown'un olsaydı sana farklı bir işlem yapardım da. Allah, shutdown da yok. Biz orman dönmeye devam edelim. Sıkıntı çok büyük arkadaşlar. Maçı kaybedeceğiz gibi. Yani orman dönüp bota oynayayım. Bizim bot lane çok kötü. Adamın Anivia main'i karşıda alamadı. O yüzden kötü oynuyor olabilir. Geldim. Pembe atacağım. Gel gel. Ah be, tutsaydı oynardık onu. Şunu alsana ya. Gel. Al bunu. Al bunu da.
Çok güzel. Kara hasat için ben aldım. Umurumda değil. Artı Mejai var zaten. Taşımaya devam etmeliyiz arkadaşlar. on numara oynuyorum lan. Arada sırada yayınlarda da pikliyordum ya. Ara ara oynadığım bir şampiyon olduğu için çok yabancılık çekmedim oynarken. Lakin, lakin sıkıntı çok büyük arkadaşlar maçta. Ben geliyorum da yanlış yere kaçıyorsun gibi hissediyorum kardeşim. Bayağı yanlış yere kaçıyorsun yani. Ben adamı oynamayacağım. Farmları oynayıp bot lane'ime doğru kaçmaya devam edeceğim. Mavisini çaldık adamın. Yani yetişemedim ona maalesef. Böyle kaçacağım ama bot lane'e belki ulti atarım diye onların yanında durayım birazcık. Kendimizi de gösterdik ama Zhonya'm da var. Yani arkadaşlar ben base atsam en iyisi olacak sanırım. Dur bakalım, şurada totem var. Belki Anivia midi ittirmek ister diyecektim. Biz en iyisi base'e gidelim ya. Yani çok zor maç. Böyle biraz daha pembe alayım. Fiddle'da oyun taşır ya. Fiddle'da oyun taşır abi. Bu maçta bunu göreceğiz. Ormanımı almamaları lazım bence. Özellikle sıfıra karşı oynuyorken böylesine. Bence biri gelecek Diana falan. Of, ne vuruyorum lan ben böyle. Yok, ulti atamam ya. bir ve üç yapmak istemiyorum. Okey istiyorum. Huu, ne diyorsun sen ya? İstiyormuşum, gayet de iyi vuruyor. Yasuo da çok konuştuğu için hop son anda çıktım. Aha. Oğlum yumurtayı da şey yapmazsın ya. Güzel, yirmi beş mecra yükü oldu. Yasuo'yu da hemen susturalım abi. Camille geldiği için atladım. Senin için değil. Bana çok söyleniyor ama kendi de çok hataları var yani. Böyle oyuncuları direkt sallamayın arkadaşlar. At mute'u geç. İnsanların sinirlerini bozuyorlar. Oyun oynuyoruz yani. Oyun abi. Oyun oynadığımızı unutmayalım ne olur. Devam yani. dokuz sıfır oynayan adama flame atıyor. Hezo'ya bak. Şimdi karşı ormanları aldık. Ejderi de almamız lazım. Takıma da yardım edeyim diyeceğim. Ama burayı oynayamam ya. Exhaust yemesem daha iyiydi. Nice. Zhonya'm var daha. Yani flash atacağım gibi. Aa, Q'yu atamadım. Attım gitmedi ya. Ha, çok kötü oldu. Adamın da flash'ı varmış ya. Benim hatam burası. Pardon. Aldık Zhonya'yı ama. Bence bir ruh gömleği yakışır Rabadon'dan sonra. Şimdi sıkıntı büyük. Oyunu kaybedebiliriz. Ben burada tek başıma yakalanmayayım diyecektim. Yakalanacağız galiba. Güzel fear attık. Bu arada Fiddle'ın pasifi rakip sizi görmüyorsa herhangi bir yeteneğiniz fear atıyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu adamların attığı iki totemi de şöyle görelim abi tek totemle. Nice. Ve burada olay var. Burada olay var. Olay yeri inceleme geldi abi. Hop Fiddle. <laughs> Huu. Çok azıcık beklemem pozisyonu yarattı bu arada. Çok güzel. Ha, şurada hemen atlamadım. Gelmelerini bekledim yani. Fena kastım ya. Oğlum Rabadon bitince çok iyiyiz de bir de ruh gömleği istiyorum ben. Ruh gömleğiyle ayrı bir iyi olacağız. Bu arada sana da yardıma geleyim ben, yoksa öleceksin. Haydi bakalım. Haydi bakalım, aldık. Ha, beni görüyorlar lan. Tamam. Aa, adamlar beyza. Anasını satayım oğlum. O kadar iyi oynadık ki adamlar dayanamadı arkadaşlar. Her neyse. Video kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Bu seferlik kısa olsun. Çok güzel bir video. Öğretici Fiddle'da aynı zamanda. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.